Hep gördüğümüz başarı hikayeleri sadece başarılarla dolu değil.
Çok fazla soru işareti var.
Evet, bu değerlemeler, bu yatırım almalar girişimcilerin cebine girmiyor.
Bu stresi yaşamak lazım ve bununla baş etmenin bir yolunu bulmak gerekiyor.
Ve günün sonunda girişimci bundan çok ciddi bir şekilde etkileniyor.
Evet.
Armancığım, bir günde iki bölüm.
Bir günde iki bölüm. Artık böyle çekelim ya.
Şimdi bu üçüncü bölümümüz oluyor.
Üçüncü bölüm, evet.
Böyle birazcık o kripto konularından böyle sıyrılalım, böyle birazcık girişimcilik konuşalım istiyorum.
Bence de.
Bu dönem çok yoğun bir şekilde girişimci olmayanların da yaşadığı ama girişimcilerin de ekonomik darboğazlarda, pazarın böyle çöktüğü dönemlerde daha sık yaşadığı bir konuyu konuşalım. Girişimcinin bunalımı, depresyonu, artık adına ne verirsiniz, stresi.
Stresi.
Girişimcilik böyle çok şaşalı, havalı, fancy bir şey. Her yerde yarışmalar düzenleniyor, ödüller veriliyor.
Paralar kazanıyorlar. Unicornlar, decacornlar.
Unicornlar, işte o yatırım aldı, bu yatırım yaptı, uçuyor, kaçıyor, beş katına çıktı, yüz. Yani inanılmaz bir böyle bir hava var.
Evet.
Bu iyi bir şey. Girişimciliğin özendiriliyor ve popüler hale getiriliyor olması bence çok değerli bir şey. Çünkü evet, ülkelerin kalkınması için bence e, yüksek etkili girişimlere ihtiyacımız var.
Çünkü girişimcilik iyi bir şey. Kesinlikle.
Yani yüksek etkiden kastımıza ne? Hızlı büyüyebilen, globalleşebilen, çok sayıda insan istihdam edebilen ya da çok sayıda insanın sistem üzerinden para kazanabildiği tarzda girişimler ülkelerin kalkınması için ve ekonominin gelişmesi için inanılmaz faydalı.
Hem çok güzel reklam yapıyor ülke için.
Evet, yani inanılmaz faydalı bir şey.
Yani bir unicorn çıktığı zaman hakikaten şey diyorsun, hangi ülkeden çıktı? Hatta şey araştırma bile var.
Evet.
Hangi ülke ne kadar unicorn çıkartıyor?
Evet, kesinlikle. O yüzden hani ülkenin kalkınması için yüksek etkili girişimlere kesinlikle ihtiyacımız var. Bunu bir kenara koyuyorum. Ama bu iş göründüğü kadar da meşakkatsiz değil. Hep gördüğümüz başarı hikayeleri sadece başarılarla dolu değil. Birçok başarısızlık var içerisinde.
Şey, çok güzel bir laf yani bir günde unicorn olmuyorsun.
Bir günde unicorn olmuyorsun.
Yani e, o bir, bir gün yatırım alıyorsun, değerleme oraya çıkıyor ama a, o kadar büyük bir süreç var ki arkada.
Evet.
Aslında on yılda ya verdiğin emek o gün unicorn'a dönüşmesine sebep oluyor.
Unicorn'a dönüşünce de paran cebine girmiyor. Yani onu da unutmak lazım.
<laughs> O da ayrı bir konu.
Yani bu değerlemeler, bu yatırım almalar girişimcilerin cebine girmiyor.
Evet.
Hatta her yeni yatırım turu daha büyük bir commitment demek.
Şirket cebine giriyor.
Her yeni yatırım turu daha büyük sorumluluk demek.
Daha büyük sorumluluk demek.
Yeni ortaklara, yeni yatırımcılara karşı, ekibe karşı sorumluluğun arttığı anlamına geliyor. O yüzden orada ince bir çizgi var.
Evet.
Tabii bu yolculuğun kolay olmadığı için de yolda başınıza gelen ve beklemediğiniz her türlü problem sizi aşırı aşağıya çekiyor.
Evet.
Bu birçok şey olabilir. Ekibi işe aldığında ekip arkadaşlarının motivasyonunun yolda bozulması, işten ayrılması, stratejik birinin ben artık burada yokum demesi, bir yatırımcının Yatırım yapma kararının böyle bir günde vermediğini fark ettiğin zaman. Bunların hepsi gerçekten büyük çöküşler. Yani sen diyorsun ki ben yatırım alacağım, bir ayda kapatacağım. Sağdan soldan konuşmuşsun, şeyde sözle verilmiş sana, ben yaparım yatırım, yatırım yaparım. Ama sen bir ay içerisinde başka nedenlerle o yatırım yapan kişi parasını başka bir yere vermiş olabilir.
Daha iyi bir fırsat bulmuş olabilir.
Ee, daha iyi bir fırsat bulmuş olabilir. Bir ay içerisinde işe olan inancını kaybetmiş olabilir.
Bir şey olabilir. Aynen öyle abi.
Bir ay içerisinde göstermen bekleneni göstermediğini düşünerek vazgeçebilir ve günün sonunda girişimci bundan çok ciddi bir şekilde etkileniyor.
Aynen öyle. Evet.
O yüzden çok zorlu bir yolculuk.
Çok zor bir yolculuk.
Bir şekilde ama bunun olacağını bilerek bence bu işi yapmak lazım.
Evet.
Yani sadece yatırım alacağım alamadım değil. Ekip arkadaşın ayrılacak, müşterin seni kullanmayı bırakacak, yaptığın pazarlama kampanyası çöpe gidecek.
En Evet. En kötü senaryo bile göz önünde bulundurman gerekiyor. Abi iş batacak.
Evet.
Yani işin batma, o, zaten bence stres de orada başlıyor. Yani bu iş batacak mı? Ben yıllarca sürünecek miyim? Bu işi büyütemeyecek miyim? Dediğin gibi arkadaşlar benimle kalacaklar mı? Ayrılacaklar mı? Çok fazla soru işareti var.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Bunlar bu işin gerçeği. Bu olmadan olmuyor. Buna kabullenmek gerekiyor. Bu stresi yaşamak lazım ve bununla baş etmenin bir yolunu bulmak gerekiyor.
Yol bulmak lazım.
Herkes kendi yolunu bu arada buluyor.
Kesinlikle. Bunun için bir tane doğrusu yok.
Biri koşuya, koşuya çıkıyor, biri spor yapıyor, biri tatil yoga yapıyor, biri meditasyon yapıyor, biri hiçbir şey yapmıyor.
Yoga yapıyor. Kesinlikle. Hiçbir şey yapmıyor.
Biri akşam çıkıp dışarı eğlenip içiyor. Yani çok büyük çalışmak gerekiyor ve bu stres işin parçası. Benim söyleyebileceğim en güzel şey veya hani önereceğim şey arkadaşlar, kaçmayın bu stresten.
Bunu yaşayacaksınız.
Ee, bunu yaşayacaksınız ve sorunları, ya bu sorun stres yaratıyor, boş ver şu an buna bakmayayım değil, uzattıkça daha büyük stres oluyor ve daha büyük bir sorun oluyor.
Doğru.
Eğer varsa ortada bir sorun, çözmeye çalışın, stresle baş edin ve inşallah işler rayına girdiğinde dönüp baktığında geriye aslında şunu diyorsun, zor, çok zor günlerdi ama başardık be, başardık.
Başardık. Evet, kesinlikle.
Fail edeceksiniz, yani başarısız olacaksınız. Ben şirket batırdım, sen şirket batırdın, birlikte batırdık. Bu iş böyle oluyor. Yani bu şekilde zaten deneyim kazıyorsun.
Ama
Bizim Yollarda T V'de böyle ortaya çıkmadı mı? Ya işleri batırdık dedik, bari deneyimlerimizi paylaşalım.
geçen bir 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 sohbet ediyordum bir arkadaşımla. İyi gidiyor vesaire bilmem ne konuşurken. Ya dedim hani bunlar böyle üst üste güzel gitti, şu oldu, bu oldu. Şunu atlıyorsun Koray dedi, kilometreniz var dedi. Yani kilometre yaptınız dedi.
Evet.
Yani bir sürü hatayı da, bir sürü doğruyu da, yanlışı da gördük. Yanlışlar ve hatalar aslında her biri, yani başarısızlık olarak adletmiyorum. Her biri inanılmaz bir kazanç bence. Hepsinden bir şey öğreniyoruz.
Evet.
Yani o hatayı bir defa yaptığında diyorsun ki evet, bir daha bu hatayı yapmayacağım. Bu başarısızlığı yaşamamak için bu karar böyle değil, böyle vermem lazım. Bir defa yatırım alacakken yatırımcının yolda vazgeçtiğinde, son gün imzayı atacağında atmadığında okey, bir dahaki sefere bunu böyle değil böyle yönetmem lazım. O yüzden her biri inanılmaz değerli öğretiler ve parayla öğrenilemeyecek şeyler.
Aynen öyle abi.
O yüzden ben özellikle erken yaşta ya da erken zamanlarda girişimci olan herkese şey söylüyorum. Olsun.
Başarılı olmak için çabala ama olamazsan üzülme. Orada kazandığın tecrübeyi, o yolculuğun sana kazandırdıklarına odaklanmaya çalış. Ondan sonra zaten iyi olacak. Bu çünkü çok az ilk girişiminde süper başarılı olmuş insan sayısı gerçekten çok az. O yüzden herkes Mark Zuckerberg olmak, herkes Nevzat Aydın olmak istiyor. Ama oraya gelmeden önce işte Nevzat Aydın'ın inanılmaz başka tecrübeleri var. Mark'ın başka yetenekleri var. O yüzden herkese bence o geçmişten getirdiği tecrübeleri göz ardı etmemesi lazım. Yani girişimcilik yolculuğuna başladı.
Evet.
Ben ilk günden bunu başaracağım. İlk gün ilk kurduğum şirketi exit edeceğim. Umarım edersin.
Aynen öyle.
Ama olmuyorsa da burada düşmektense okey ben burada ne öğrendiğime odaklanmalı.
Aynen.
Başkalarını suçlamaktansa o süreç içerisinde öğrendiklerinle bir sonrakinde nasıl daha iyi yapabileceğini ya da mevcut işini nasıl daha iyi götürebileceğine odaklanmak.
Evet.
Ben hep şey diyorum, kötü konuya takılıp kalmaktan ve onun arabesk ve o kötülükle beslenmektense okey bunu yaşadık, dağıldık, bir gün iki gün kafayı dinliyorum.
Büyütmekten.
Okey nasıl düzelteceğim?
Aynen.
Burada bunu sağlıklı yere götürebilmek için ne yapmam lazıma bence odaklanmak kendi adıma beni daha çok motive tutuyor.
Evet.
Çünkü her gün bir kaos yaşıyoruz. Yani girişimcilik öyle tam bir roller coaster gibi.
<laughs> Evet, aynen öyle abi.
Böyle inanılmaz zirvedesin çünkü çok mutlusun.
Sonra bir şey oluyor.
Sonra o akşam bir şey oluyor. Ya o gün böyle part, ya ölüyorsun mutluluktan. Abi bir şey oluyor. Bütün gece uyuyamıyorsun.
Evet.
Ve evet ya şimdi nereden toplayacağız? Nasıl başlayacağız tekrar yani?
E, aynen, <laughs> aynen öyle abi.
Hani okey tamam.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, böyle bir şey yaşadık. Bir fucked up. Hadi bakalım. Bunu toparlayalım.
Bunu toparlamamız gerekiyor şimdi.
Önümüzdeki ertesi gün için hazır olalım. Ve bu bunalımların bence uzun sürmemesi lazım. Yani bir sorun varsa var, oldu, olacak, başka problemler de yaşayacağız, daha büyük problem yaşayacağız ama okey bunu düzelt, nasıl düzeltebiliriz? Bir hata yaptık. Bu hatamızdan ders alalım.
Evet.
Önce düzeltelim. Müşterimize, ekibimize zarar vermeden bu işi nasıl aşabiliriz? Odaklanıp bence ondan sonra tekrar kalkışa geçmek en iyi terapi gibi geliyor bana yani.
Yok abi. Yani sana yüzde yüz katılıyorum. Sana yüzde yüz katılıyorum. Yani kesinlikle e, başarısızlığa şey yapmamak gerekiyor, takılmamak gerekiyor. Abi duruma bak, kabullen, analiz et ve çözüme odaklan. Ve zamanın çoğunu depresyona değil aslında çözüme odaklaman gerekiyor. Ama dediğim gibi herkesin yöntemi farklı bu negatif şeyle baş etmenin, ama bir yöntem bulmanız gerekiyor kendinize.
Mutlaka evet, kesinlikle.
Değil mi? Yani bu gidip yatmak da bir yöntem olur. Abi iki saat uyuyacağım. Sonra kafayı toparlayıp bu soruna bakacağım.
Tekrar döneceğim.
Bu da bir çözüm. Bir çözüm bulun kendiniz, kendi karakterinize göre. Ve hani şey, bu zor zamanlarda bir çıkış yolu bulun, bir yöntem bulun. Bazen şunu da öğrenebiliyorsun. Ya işte bir işi batırdım, neyi yanlış yaptım ve neyi yapamadım. Ya işte C E O olmaya çalıştım ama abi C E O'luk bana göre bir şey değilmiş. Ben kendime bir tane C E O bulayım, partner.
Evet.
Benim güçlü olduğum tarafım ne? Ben çok güzel ürün kurgulayabiliyorum.
Evet.
O zaman kendine bir tane süper bir tane C E O bul anlaşabileceğin ve sen ürüne odaklan.
Çok iyi mühendisim. Yazılım yapıyorum.
Bu bile çok güzel bir kazanım abi.
Kesinlikle. Muhteşem kazanım.
Veya abi girişimcilik bana göre değilmiş ya.
Bu da olabilir. Bu da bir yani gerçekten herkese gerçekten herkese göre değil girişimcilik.
Bu da olabilir. Kurum içi girişimcilikler de var bu arada.
Yani her meslek herkese göre değil.
Evet abi.
Bence girişimcilik de herkese göre değil. Gerçekten çok bunaltıcı bir iş.
Evet.
Gerçekten çok bunaltıcı bir iş.
<laughs> Zor, zor bir iş.
Yani normal hayatınızda zaten böyle kolay motive olan, kolay Evet, içten yanmalı değilseniz bence girişimcilik yapılacak iş değil yani.
<laughs> İşten yanılmalı değilseniz. <laughs> Aynen öyle. Yani çok optimist olmak gerekiyor.
Gerçekten yapılacak iş değil yani. Evet.
Çok pozitif bakmak gerekiyor ama gerçekleri de tabii o optimizmi içinde kaybetmemek lazım.
Bir de şunu unutmamak lazım. Ekip büyüdükçe sadece kendini değil, ekip arkadaşlarını motive etmen lazım.
Evet.
Yani senin düşme lüksün yok.
Evet.
Yani özellikle kurucular için hep son insan sensin. Herkesin problemini bir şekilde çözmek ve çözebilmek için kafa yormak, emek sarf etmek gerekiyor. Ama güzel bir iş yani, hani onun <laughs> altını çizmek istiyorum. E gerçekten bu bundan keyif alıyorsanız bence yapılabilecek en güzel şey girişimci olmak yani.
Evet. Güzel bir bölüm oldu.
İçimizi döktük be Arman.
Evet.
İçimizi döktük be Arman.
<laughs> Bize terapi oldu.
İyi, bize de terapi oldu.
Biz de biz de böyle yapıyoruz işte.
Bize de terapi oldu. <laughs>
<laughs> Baktık sıkılıyoruz, hemen bir yollarda bir bölümü patlatıyoruz orada.
Bir Yollar T V, böyle bir kafayı dağıtıyoruz. Ondan sonra şey devam yani.
İşte devam.
Go for it. Umarım biz terapi yaparken siz de keyif almışsınızdır.
<laughs>
Bu konuyla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlarda paylaşın.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Dertlerinizi paylaşabilirsiniz.
Siz ne yaşıyorsunuz?
Aynen, en büyük derdiniz neydi?
Evet.
Nasıl çözdünüz? Siz nasıl kafa dağıtıyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.